Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda gol perdesini açan isim oldu. Milli oyuncu, Falcao'dan sonra Galatasaray'ın ilk lig maçında hem asist hem gol atan ilk oyuncu oldu. Maça damgasını vurdu. Sezonun açılış maçında kazanılan penaltıda topun başına geçen Barış Alper, on iki dakikada ağları sarstı. Milli Yıldız, sezonun açılış golünü kaydetti. Barış Alper Yılmaz, müsabakanın kırk beş artı on ikinci dakikasında bir kez daha penaltı noktasına geldi ve kendisinin iki, takımının üç golünü kaydetti. Milli Yıldız, attığı iki golün yanı sıra bir de asist yaparak müsabakaya damga vurdu. Galatasaray'ın Gaziantep F K karşısında en fazla şutta payı bulunan ve rakip ceza sahasında topla buluşan oyuncusu Barış Alper Yılmaz'dı. Gol, ikinci asist, birinci şut, üçüncü şut pası, üçüncü R C S topla buluşma, on birinci ikili mücadele, beş bölü dokuz.